Merhaba Egeyön T V izleyicileri, Muhtar T V'nin yeni bir bölümüyle sizlerleyiz. Yanımızda Altınordu Mahallesi Muhtarı Veysi Çalhan var. Sohbetimize içeride devam edeceğiz. Ama videomuzu izledikten sonra beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Muhtarım, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim. Sağ olun.
Sizi tanıyarak başlayalım. Kimsiniz? Ne zamandır muhtarlık yapıyorsunuz? Nasıl karar verdiniz muhtar olmaya?
Ben Altınordu Mahalle Muhtarıyım. Veysi Çalhan. Bu dönem ilk dönemimdir muhtarlık olarak. Ben eskide belediyede çalıştığım için muhtarlık yapamadım. Yani yapma şansım yoktu. Şimdi ben mahallemin sorunlarını çözmek için, mahallemin bir derdine derman olmak için dedim bir muhtar adayı olayım. Ve kazandım. Yani beni tercih ettikleri için ben bütün mahalle sakinlerime de teşekkür ederim. Şimdi bizim bu mahalleler tarihi bir mahalle olduğu için e, hep e, sokaklarımız dar. E, eski yapılarımız çok. Yıkılacak, e, yıkıma mahkum olan bizim bir sürü evlerimiz vardır. Ve bunları e, gidermek için dedik bir muhtarlık adayı olalım da buraları biraz çözüm bulalım. E şimdi bizim sokaklar dar olduğu için bir çözüm bulamıyoruz. Çünkü belediye arabası, uf, ufak arabaları yoktur. Çöp arabası zorla gelip geçiyor. Senin büyük bir araban olduğu zaman mahalleye giremiyorsun. Eşya götürüp getiremiyorsun. Yani dört beş yerde öyle eski evin duvarları yıkılırsa, o duvarlar bir yarım metre açılırsa yollar biraz rahatlar. E onun için bizim sokaklarda biraz çalışma e, gerekiyor. E bunu da yapmak için bu pandemi biraz etkiliyor bizi. Yani bizim yapma şansımız yüzde elliye altına düşüyor. Bunun yapılması için çok iyi olur. Keşke yapılırsa. Ee, benim mahallemde eskiden TEDAŞ direkleri vardı. Onlar şimdi boşta kalmış. Yer altında çekildiği için bu on seneden beri boşta kalmış. Ben çok yerlere başvurdum. TEDAŞ'a, Gediz'e. Çünkü benim ara, sokaklarım dar olduğu için vinçi sokamıyorlar. Diyorlar biz yapacak bir şeyimiz yok diyor. E şimdi ben burayı bu adamlar direkleri getirirken nasıl getirmişlerse bunları da bu şekilde sökmemiz lazım. Şimdi tamam eskiden vinç mi vardı? Yok. Yani bunların kaldırılması için ben bütün birimlere ben rica ediyorum. Bunlar bir an önce kaldırılırsa, benim mahallemin sokakları biraz dar olduğu için, o direkler de olduğu için engelleniyor. Hatta hatta hırsızlık, kapkaçlık olayları da o direklere tırmanarak evlerin içine pencerelerden, bacalardan giriyorlar. Evleri soyuyorlar, içerileri soyuyorlar.
Yani onlar kaldırılsa benim mahallem biraz nefes alır. İkincisine gelelim, bu telefon kabloları. Telefon kabloları salkıyor sokaklarda. Adamların penceresinin kapısının önünde salkıyor. E, pencerelerini engelliyor. Telekom gelip bunlara bir düzen vermiyor. Yani her kablo bir yöne gidiyor. Bunları e, düzeltilirse çok iyi olur. Çünkü ya yer altından verilmesi lazım ya da fazla kabloları kesip o, yani görev yapan kabloları bırakmaksa iyi olur bence. E benim mahallemde üç dört tane, beş tane veya altı tane yıkılacak evler vardır. Belediye söylüyorum, bir türlü yıktıramıyorum. Şimdi o evlerin yıkı, hem tehlike saçıyor hem de çocuklar sokaklarda oynadığı zaman yarın başına bir şey düşer, bir taş düşer, bir bir şey düşer, sorumluluğu adam bizden tanır, bizden kimden tanıyacağız? Tanıyacak kimse yok. Bunların yapılması, yani bu en azından tamam sahibi var da sahibi piyasada yok. Mirastırlar bunlar. Yani dedelerinden kalmış. Adamları biz bulamıyoruz ki onlara söyleyelim ya gelin bu yıkın, temizleyin ya da bir dekor yapın ya da bu yıkık yerleri düzeltin. Biz bulma şansımız yok. E, belediyeye de söylüyoruz, o da duruyor öyle, yapacak bir şey yok. Bu iki seneden beri uğraşıyorum, bir türlü yıktıramıyorum. Bu da mahalleye görüntü bozukluğu veriyor. Mahallemiz yani bir sürü sıkıntılarla iç içeyiz. Sokaklarımız dar olduğu için e, gerçekten bir bir şey yapamıyoruz.
Muhtarım, pandemi mahallenizi nasıl etkiledi?
Pandemi mahallemde bu iki aydan beri yok. Yani iki ay belki fazla oldu. E, vaka yoktu. Bu iki üç tane vaka bu iki üç gün içinde oldu. Onlar da biraz yavaşlıyor galiba. İnşallah yok olmasını bekliyoruz. Biraz durmuş. Ama bazı yerlerde var diyorlar. Biz bilmediğimiz için bir şey yapamıyoruz.
Peki bu bölgede oteller çok fazla, işlerde bir düşüş, turistik gezilerde bir azalma.
Valla doğrudur. Burada oteller fazla. Bir de tarihi bu Basmane Anafartalar Caddesi çok kalabalık olduğu için yani ne bileyim mesafe yok. Ee, kontrolsüz, her şey kontrolsüz. Adam yolda yürüyor, sigara içiyor. Yolda yürüyor, maskesini çıkarmış. E, bizim söyleme şansımız yok. Söylediğimiz zaman bize tepki veriyorlar. Yani bunu bir an önce önlenirse iyi olur. Çünkü bu yüzden artıyor. Gerçekten pandemi bu bir aydır biraz fazla yoğunluk veriyor.
Peki nasıl bir mahalle yapınız var?
Eski yapı. Benim mahallem hep eski yapı. Yeni yapı yok. İmar, imar planı yok. İmar affı yok. Yani onun için adam bir şey yapamıyor. Kendi evini tadilat yapmak istiyorsa yapamıyor. Çünkü yasak. Ee, sit alanı olduğu için yapım izni yok.
Evet, tarihi bir bölgede oturuyorsunuz aslında.
Tarihi bir bölge olduğu için şimdi bizim mahalleyi iki metre kazarsan başka bir şeyler çıkıyor.
Yani tarihi yerler çıkıyor, mezarlar çıkıyor. Bir türlü şeyler çıktığı için kimseye müsaade edilmiyor.
Peki deprem sizin mahallenizi nasıl etkiledi ya da mahalle olarak depreme hazırlıklı mısınız eski bir yerleşim yeri?
Vallahi mahalle bizim depreme, çünkü bizim mahalle çok depremleri görmüş. Yeni yapı olmadığı için hepsi eski yapı. Eski yapıda çoğu taş duvar olduğu için depreme biraz dayanıklıdır. Yani çatlaklar olur, bir şeyler olur. Zaten bu geçen yapılan depremde benim mahallemde fazla evler zarar görmedi. E, ufak zararlar gördü. Yani fazla sıkıntı yok depremde.
Peki son olarak şeyi sormak istiyorum. Muhtar maaşı alarak hem de giderleri kendiniz karşılayarak nasıl geçim sağlıyorsunuz?
Vallahi muhtar maaşları yetmiyor. Muhtar maaşları yani şimdi asgari ücretin altında alıyoruz. Bu asgari ücretin altında alması demek şimdi bazılarının iş yerleri kiralıktır. Bazılarının elektrik faturası, daha çoğunluk hepsinin elektriği faturası, su faturası, telefon faturası, internet faturası derken ayda beş altı yüz bin lira oradan çıkıyor. Bir de kira olduğu zaman orada bir milyardan aşağı yok. Gel gelelim bir buçuk milyar oraya gidiyor. Ee, yani bir yerde oturduğun zaman üç tane arkadaş veya misafir geldiği zaman zaten o para da yetmiyor. İnan bazen cebimizde vatandaşlarımıza yardım ediyoruz. Geliyor buraya, acım, işim yok, e, param yok. Elimizden ne gelirse varsa veriyoruz, yoksa onu başka yollardan bize gelen idarelere yönetiyoruz yani onları.
Peki muhtarım, çok teşekkür ederiz bize vakit ayırdığınız için.
Ben de teşekkür ederim. Allah razı olsun katkınızdan dolayı. Yani iyidir bu bizim muhtar maaşımız gerçekten bazılarına yetmiyor. Yani emeklilere yetiyor. Şimdi yalan atmayalım ama emekli olmayanlara yetmiyor.